Herkese merhaba. Yeraltı damlama sistemi kazıyoruz bugün. Şöyle kepçe orada. Şöyle yaklaşık olarak 60 santim aşağıda. Hatta şöyle atlayayım. Şöyle göreceğiniz üzere 60 santim civarı bir yeraltı sistemi. Şöyle yürüdüğüm yerde, hani böyle dimdik giden yerde ana boru yatacak. Buradan da sağa, sola çıkışlar olacak. Şöyle uca geldim şimdi. Kıyıya. Şu demire kadar kaç ağaç var sayalım. 2, 4, 6, 8. Tam 10 ağaç. Aşağı doğru da 2, 4, 5, 6, 7, 10 ağaç da öyle. Toplam 100 ağaç var burada. 100 ağacın dibi de tabii kazılıyor sulanması için. Buradan boru geldikten sonra ister adam iki boru götürüyor ya da tek boru götürüyor. Mesela bizim bahçede her ağacın dibinde iki boru çıkışı var. Biri tıkanır riskine karşı. Borular çabuk, nasıl söyleyeyim, kırılıyor. Bir taş geldiği zaman. Burası taşsız gerçi. Bayağı et toprak, taş yok hiç. Tabii onun için kangal çıkışlı borular var. 20'lik. Bunların dibinde 20'lik çıkışı olacak hepsinin. Tahminimce mini vana koyarlar herhalde ya da meme sistemi dediğimiz, yani direkt meme sistemi hani oluyor ya, oluklu çeviriyorsunuz açılıyor, kapatıyorsunuz. Ya ondan olur ya mini vana olur. Başka şansı yok zaten. Başka bir şey de yok. Nasıl söyleyeyim? Başka bir icat yok <laughs> yani dibine konulabilecek. Ağaç suyunu çok aldıysa kısarsınız. Az aldıysa çoğaltırsınız. Şöyle kuyuya doğru gidelim. Kuyu yeni açılmış herhalde. Ya da eskiden açıldı, bilmiyorum. Bizim değil çünkü. Şurada bir kayıp olmuş. Ha, eskiden kazılmış. Elektrik panosu falan eski zaten. Büyük ihtimal yüzeyseldir önceden. Sonra yer altına almaya karar vermişlerdir.
Tekrar söyleyeyim, söylemediysem. Video durdu çünkü az önce. 60 santim aşağıda. Bazı yerlerde gördüm. Ağaç zarar görüyor, kökleri falan diye. Yani tabii ki zarar görecek. Sonuçta 60 santim, 45 santim altta bunların beslendiği damarlar var. Hatta şimdi bu eskiden yüzeysel damlamaysa kökler biraz daha yukarı çıkmıştır. O yüzden bir sene falan ağacın kendine toparlama süresi olacak. Dediğim gibi buradan ana boru gidecek. Sağ sol olarak çıkış verilecek her ağacın dibine. Ana boru da kuyudan gelecek. Mesela şöyle bir göstereyim. Şurası kuyu ya. Kuyudan gelecek. Böyle ana boru gidecek, gidecek, gidecek. Şuradan babam bakın yol yapmış bir de. Şuradan aşağı doğru bir daha dönecek. Oradan tekrar sağ sol ana boru. Oradan tekrar aşağıya. Tekrar şimdi kepçenin içine girdik mi sorarız. Bugün bitecek mi? Kaç saatte oluyor? Sorarız. Tabii benim karşıya geçmem lazım. Ağaçlar da büyükmüş baya. Yani bir 30 senesi var herhalde buranın. Kepçeye yaklaşıyorum. Kepçenin sesi illa çıkacak. 3 sıra kalmış. Hatta 3 sıra da kalmamış. Şimdi şöyle geliyor ya. Böyle dümdüz gidecek ileriye doğru. Şu ikisi bitmiş olacak. Şuradan bir daha gidecek, bitecek. Yani gidecek, gelecek, bitecek. Soralım bakalım birkaç saat olmuş. Kolay gelsin baba. 4,5 dekar herhalde yer, değil mi?
6,5.
6 mı? 6,5. Kaç saatte bitiyor mesela burası?
13, 14.
Efendim?
13-14 saatte.
13-14 saatte bitiyormuş.
230 ağaç.
Kaç?
230 ağaç.
230 ağaç.
Ne diyor adam?
Kim?
Adam.
Adam kim?
Biz bu cuma başlamadık bu işi diyor.
<laughs> Ben de adam kim diyorum ya.
Taşları değirmanda artmadık biz. Kapıyı kapat.
20 sene oldu herhalde değil mi?
30.
O kadar oldu mu ya?
Evet. 96'dan beri.
96.
Kamera mı alıyor?
Evet.
Gel bakalım. Görmem lazım. Benim önümü görmem lazım.
Bir güncelleme oldu. Ben yanlış anlamışım. 6,5 dekarmış tarla. 230 ağaçmış. Zaten dinlediniz. Benim söylediğim kısmı zaten keserim orayı. 13-14 saatte bitecekmiş. Şimdi bazıları derin kazıyorsunuz diyenler de olabilir. Bu zaten standart. Bir de şimdi tarlayı sürüleceği zaman traktörün alttaki boruyu takılmaması lazım. Takıldığı zaman ne olur? Boruyu alır gider, bir daha kazılması lazım. Zaten bunlar zaten. Bunu yapacağımız bir şey yok yani. Bunu yaptıran adam da biliyordur illa. Tekrar söyleyeyim, 45 santim aşağıda. Besleyici damarlar orada. Hatta bakın bunda yüzeysel olduğu için daha önce yukarı doğru çıkmış damarlar. 30 santim falan anca şu anda. Yukarı dolmada varmış bunun ya. O yüzden 230 ağaç. Bu dolmada 100 ağaç, yukarıda 130 ağaç. 230 ağaç.
Kova 30'luk kova. Küçük kova. Büyük kovanın zaten burada bir şeyi yok yani. İhtiyaç yok. Ne duyuruluyormuş bir daha dinleyelim. Babam dinliyor. He. Sobalı evlerde, lodoslu günlerde baca zehirlenmesinden dikkat edilmelidir diyor. Geçen gün değil, geçen hafta bizim evimizin yanındaki ev, dipte bir komşumuzun evi yandı. Sobadan dolayı. Bacı tıkanmış. O gün de rüzgar çoktu. Soba yani tahta evdi. Bacasından tahta tutuştu. Ev komple yandı. Dikkatli olmak lazım böyle konularda. Kamu spotu verelim. Şimdi buraya kadar kazdı. Yukarıdan ana boru gelecek dediğim yerden orayı da birleştirmesi lazım. Çünkü buraya ana borunun gelmesi lazım yani. Şöyle yukarıdan aşağı geliyor ana boru.
Bizim bahçelerin hepsinde de yeraltı sistemi var. Dediğim gibi bir sene falan ağaçların gübresi biraz fazla verilse iyi oluyor. Kök gelişimi açısından. Zaten ziraatçınızı söylediğiniz zaman kök gelişimi için onlar size gerekli gübre ilacı verirler. Bir sene falan verim az aldık. Ama sonrasında rahat ettik. Eskiden hepsi yüzeyseldi. Bizde en çok domuz sorunu vardı. Domuz bir geliyor şöyle koşturarak bizim boruların hepsini alıp gidiyor. Sonra tarla sürüleceği zaman boruların hepsini toplamanız lazım. O bir eziyet. Sonra tekrar sermeniz lazım. O ayrı bir eziyet. Fare kemiriyor, olmuyor. Şey aldık bir de şöyle yukarı dalların tepelerinden geçirdik boruları. Hadi dedik kazmayalım, verim düşmesin ağaçlarda, zarar vermeyelim diye. Ağaçların şöyle tepelerinden geçirdik boruları. O da olmadı. Boru su yük olduğu için aşağıya çöküyor. Ya da karga geliyor, karga boruyu deliyor yine. Bu sefer ortalarda sulanıyor, su kaybı oluyor. En iyisi yeraltı sistemi. Zararsız. Ha, zararsız dedim, size zararı yok. Düğmeye basıyorsunuz, sulanıyor.
Boru mu varmış? Buradan büyük ihtimal eskiden şöyle başka bir tarla da yok ama ya yan tarlaya, yan tarlaya olsa böyle götürürlerdi. Birinin borusu gidiyor. Tabii onun yerini biz bilmediğimiz için yapacak bir şey yok. Videoyu bitirelim. 18. dakikaya giriyor. Çok da uzun bir video olmasın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Video like atarsanız da sevinirim. Beğenmezseniz, beğenmezseniz de sevinirim. Anlamış olurum en azından. Diğer videolarıma şöyle şuradan, şuradan ulaşabilirsiniz. Ya da kanalıma girip oradan da ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.